Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün otuz Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Sabah dört sıfır yediden itibaren Ay Koç burcuna geçecek. Ay Koç burcuna geçince gün genelinde ruh halimiz biraz daha e, sabırsız, heyecanlı, meraklı olabilir. Bugün biraz e, girişken tavırlarla e, kendimize odaklı da olabiliriz. Kendi düşüncelerimizi, kendi arzularımızı biraz öne çıkarmamız mümkün görünüyor gün genelinde baktığımızda. Öğleden sonraki saatler ve akşam saatlerinde Ay Güneşle, Yay burcundaki Güneşle olumlu bir üçgen oluşturacak, ateş üçgeni oluşturacak. Tabii ki bu e, enerjimizi daha da bir güçlendirebilir, özgüvenimizi arttırabilir. Özellikle ateş burçlarımız Koç, Aslan ve Yaylar bu güçlü enerjiyi değerlendirebilirler. Yeni bir şeyleri başlatmak için, harekete geçmek için, fiziksel aktiviteler için de aslında bu enerji çok güzel destekler verebilir. Bir yandan da Venüs Akrep Burcu'nun son derecelerinde olacak. Uranüs'le karşıt açıda, Balık burcundaki Neptün'le de üçgen açı içerisinde olacak. Romantik etkiler artmakla birlikte yaratıcı alanlarda da güçlü sezgilerimizi, ilham akışlarını değerlendirebiliriz. O yüzden gün genelinde biraz sanata yönelmek, maneviyatla ilgilenmek çok faydalı olabilir. Akrep, yengeç, balık ve boğalar değerlendirebilir.